Akşam namazından sonra kılınan evvabin namazı nedir ve nasıl kılınır?
Evvabin namazı tövbe namazı manasına geliyor. Evvabin akşam namazının farzından sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 6 rekat namaz kılmış. Ve Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte kim akşam namazından sonra aralarında kötü bir şey konuşmaksızın 6 rekat namaz kılarsa kıldığı bu 6 rekatlık namaz onun için 12 senelik ibadete denk gelir. Denk kılınır diyor. Tirmizi Salat 431. hadis. Her kim akşam namazından sonra 6 rekat nafile namaz kılarsa denizlerin köpükleri kadar olsa bile günahlar affedilir dediği nakledilmektedir. Ayrıca başka bir kaynakta Efendimizin hadisi. Demek ki tövbe namazı ne demek? Gün içerisinde insan her birimiz günaha girebiliriz, günah işleyebiliriz. Akşam namazından sonra o günahlarımızın affına vesile olacak evvabin namazını eda ettiğimizde Efendimizin ifade ettiği şekliyle 12 senelik nafile namaza da denk gelme pozisyonu var. Alışkanlık haline getirmek lazım. Zor bir şey değil esasında. Evde normal namazımızı kılarken 4 rekat daha ilave ettiğimizde akşam farzı 3 rekat, 2 rekat da sünnet kılıyoruz. Bu 2 rekat sünnete ilaveten de 4 rekat eğer evvabin namazı kılarsak bu Efendimizin bu güzel sünneti, güzel adeti ne biz de yerine getirmiş ve Rabbimizin rızasını kazanmış oluruz. Zaten biz nafilelerle Rabbimize yaklaşmış oluyoruz.
Da ileride mizan kurulduğunda farz namazlardan eksiği olan kulların namaz eksikliklerinin bu evvabin namazları, teheccüd namazlarıyla da telafisi söz konusu olacak diye de duyuyoruz.
Bunu İmam-ı Azam Hazretleri ifade etmiş, hadis-i şeriflerde var. Namaz eksiğimizin tamamlanması ifade ettiğiniz gibi farzlarda eksiğimiz varsa nafilelerden tamamlanır. Nafilesi olmayan bir insanı da düşünün. Hepsine mahrum kalmış olacak. Biz orada namaz kılamayacağımıza göre, namaz eda edemeyeceğimize göre ahirette nereden bunun telafisi olacak? Nafilelerden olacak. Zaten nafileler de bizi ne yapıyor? Rabbimize yaklaştıran en önemli ameller olarak karşımıza çıkıyor. Bazı mezheplerde farklı anlayışlar var. İmam-ı Şafii Hazretlerine kazası olan kişi nafile namaz kılmaz. İlk evvela kaza namazını eda etmesi lazım. Fakat bunu günümüz insanı maalesef yanlış anlayarak kaza namazı da eda etmediği gibi sünnetleri de Efendimizin sünnetlerine terk ederek bu güzel hasletten, bu güzel kazançtan diyelim mahrum olmaktalar. İnsan uyanık davranmalı bu noktada. Nasıl dünyalık ticaretimizde hassas oluyoruz, kazancımızı artırmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. İbadet noktasında da çok ciddi gayretlerimizin olması gerekiyor. İlla birisi bizi şu ibadeti yap, mutlaka yapmalısın dememeli. Biz bu evvabin namazını duyduk şimdi şu anda. Evvabin namazını geçirmememiz gerekiyor. Bundan sonra evvabin namazı bizim ayrılmaz bir parçamız olmalı. Bunun yanında kuşluk namazı Efendimizin hiç terk etmediği namazlardan birisidir. O da güneş doğduktan 45 dakika sonradan öğlen 5 dakika kalaya kadar ikisinin arasında, iki vakit arasında eda edilecek bir namazdır. 4 veya 8 rekat olarak kılınır. Vakit olmasa 2 rekat da kılınabilir. Evvabin için de aynı şey geçerlidir. 4 kılamazsak bile en azından 4 vaktimiz olmasa eğer 2 rekatı mutlaka ihmal etmeden eda etmeliyiz. Teheccüd namazı kabrin aydınlığına vesile olan en önemli ibadetlerden birisi. Hatta yine Abdullah bin Ömer radıyallahu anh bir rüya görüyor. Rüyada kabrinin Karanlık olduğunu görüyor ve bu rüyasını ablası Hafsa validemize anlattığında Efendimiz'e sor diyor. Bunun hikmeti ne ola? O da Efendimiz'e ifade ettiğinde Abdullah bin Ömer'in rüyasını şöyle ifade ediyor Efendimiz. Abdullah ne iyi bir kuldur. Keşke teheccüd namazı kılmış olsa. Çünkü teheccüd namazı diyor kabrin aydınlığına en önemli vesile olacak ibadettir diyor. Demek ki teheccüd namazı kabrimizi aydınlatan en önemli namaz ibadeti olarak karşımıza çıkıyor. Her bir nafile ibadetin ayrı bir güzelliği, ayrı bir kazancı var. Rabbim inşallah bu ibadetleri hakkıyla yerine getirmeye bizleri muvaffak eylesin. Özellikle farzların terk edildiği bir dönemde, farzların az yapıldığı bir dönemde bu nafileleri yerine getiren kardeşlerimiz, insanlar Allah katında çok büyük değer ifade ediyor. Çünkü bir şey eğer az bulunuyorsa onun yapılması, onun bulundurulması büyük önem arz ediyor. Günümüzde de inanıyorum ki ben nafilelerin değil farzların terk edildiği dönemde nafileleri yerine getirmek Allah katında çok büyük değeri olsa gerek.
Evet, esas olan farzları ihmal etmeden farzları, sünnetleri eda edip ilaveten evvabin namazı olsun, teheccüd namazı olsun bu namazlara da devam edebilmek ve bunu sürekli hale getirmek.